Bu hastalığa karşı elimizde güçlü bir koz var. Yakalanmamak. Size üzücü ama korkutucu olmayan haberi bildirmek istiyorum. Bugün akşam akşam saatlerinde koronavirüs şüphesi olan bir vatandaşımızın test sonucu pozitif çıktı. Bana yaklaşmayın. Buyurun.
Efendim, Ulusal Kanal. Buradayım Sayın Bakan. Ulusal Kanal Buse Gençtürk.
Bu, bu taraftan sanki.
Buradan geliyor.
Tamam, tamam buyurun siz dinleyin.
Tamam.
Teşekkür ediyorum. Evet.
Ee,
Soru yok herhalde.
var.
Ve ulaşma amacı güdüyor. Ama ayrıca da internet e, tabanlı desteğimiz de söz konusu. Yükseköğretimle ilgili olarak e, bütün kararları tabii Yükseköğretim Kurulu üniversiteler nezdinde alıp kamuoyuyla paylaşacaktır.
Üniversiteler konusu vardı.
Yükseköğretim dedim, evet.
Yüksek öğretim. Tamam, evet.
Ee, konuşmanızın başında her hasta, her vakanın artık hasta kabul edilmediğini söylediniz.
Artık değil, öyle zaten.
Tamamdır. Tabloda da bir değişiklik yapıldı.
Yani vak, asemptomatik olan vakadan bahsediyoruz.
Tamam. Ben de şunu sormak istiyorum Sayın Bakan.
Hasta semptomu olan kişiden bahsediyoruz.
Tamam. Benim de şöyle
Asemptomatik ve semptomatik.
tamam. Şöyle bir soru soracağım ben.
Semptomatik vaka hasta, asemptomatik vaka vaka. Buyurun. Maske, mesafe ve temizlik. Teşekkür ederim. Çok teşekkürler. Elinize sağlık.
Sayın Bakanım, bir sorumuz olabilir mi?
Aşı yapana da soru soruyor musunuz? Diğer olumsuz faktör virüsün yeni varyantlarıdır. Yorgunluğun haklı sebepleri var.